Şeker yiyen insanlarda vücutlarında kandida enfeksiyonu varsa sarhoşluk meydana geliyor. Bunu biz en çok kimde görüyoruz biliyor musunuz? Çocuklarda görüyoruz. Çocuk ufak. Ne diyor annesi babası? Alamıyorum ki hocam diyor. Çocuk ufak diyor. Canı istiyor, yiyor ve mutlu oluyor. Çok seviyor şekeri diyor. Niye seviyor çocuğunuz şekeri biliyor musunuz? Vücudundaki kandidalar bu şekeri alıyor, alkole parçalıyor. Çocuk şeker yiyince kanında alkol meydana geliyor ve çocuk keyif hali alıyor. Tıpkı alkol içmiş gibi oluyor. Diyorum ki çocuğunuza siz alkol veriyor musunuz? Olur mu hocam diyorlar çocuğa. Ne demek o öyle? E, şeker veriyorsunuz, aynı şeyi yapıyorsunuz. Alkol vermekten farkı yok çocuğunuza. Onun için biz Canan Hoca ile birlikte biliyorsunuz ve Sağlıklı Yaşıyoruz ekibiyle birlikte çocuğuma şeker verme kampanyası başlattık. Bugün hastaneler bile çocuklara muayeneye geldikleri zaman şeker hediye ediyorlar. Öğretmenler ödül olarak şeker veriyorlar. Bu son derece tehlikeli. Bunun yapılmaması gerek. Çocuğumuza şeker vermeyeceğiz ve verdirmeyeceğiz. Biz gelen çocuk hastalarımıza şeker vermiyoruz. İşte onlara biz bu kalemleri veriyoruz. Gelen her çocuğun burada kalemi var. Her çocuk hasta geldiğinde buradan bir tane kalem alır, kalem hediye ediyoruz biz. Çocuklar yazsın diye, okusun diye.